Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar biz bugün yine balığa geldik Gürkan kardeşimle. Gürkan kardeşim burada. Yine dip oltası atıyor. Yine atçek yapacağız bugün. Dip oltası atacağız, atçek yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Bugün yine Kızılırmak'tayız. Nasibimizi aramaya geldik bakalım. Rast gelsin diyoruz, başlıyoruz. Gürkan'cığım ne yapıyorsun?
Çek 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 de.
<laughs> Ne yapıyorsun kardeşim? Balığı yakaladın da çıkartamıyor.
La takıldı la.
Yosuna mı?
<laughs> Hadi bakayım.
Dur abi dur. Balık yosun da dur.
Hadi bakayım. Ha, geliyor. Ha?
İyi iyi balık.
İyi, güzel balık. Hadi bakayım. Gel gel.
Şuraya doğru al şuraya.
Hadi bakayım.
Oo, hadi bakayım hadi.
Lan 1 metre lan.
Çekin çekin.
Hay maşallah maşallah.
Oo, güzel balık.
70 santimi taş.
Kaçacaksan koptu zannettim de kopmadı değil mi?
<laughs> Tut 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 tut. Tut la tut. La oğlum balığı tut la kafadan ha. <laughs> Bakayım.
O zaten kaşınıp duruyordu, yakalandı ya.
Tut bakayım. Ha?
Maşallah.
Bakayım 65-70 santimi taş.
Benim şeyi çekmedim Hasan abi.
Çocuğun dili tutuldu la. <laughs>
Şunu bir sarsana abi.
Dur saracağım dur. Merak etme dur. Heyecanlanma tamam.
Maşallah maşallah.
<laughs> Rast gelsin kaptan.
Oltası suda olan herkese rast gelsin.
<laughs> Hadi bakalım.
Görüyorsunuz.
Gürkan'cığım nasıl?
Abi çok fena kafası var. <laughs> Gitti la.
Gitti mi? Yok gitmemiş gitmemiş.
Yok gelmiyor, geliyor geliyor.
Geliyor. Oo, süper. Getir.
Şeyi al, kepçeyi al.
Kepçeye mi? Gerek yok getir. Ver ucunu ver. Getir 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 getir. Yavaş dur. Bekle bekle. Bekle. Gel al. Kepçeyle değil la. Şöyle çekiver. Sen kes şey ne? %100 alacağım diyor. Ne? <laughs> Kaçırmak istemiyorum diyorsun he?
Evet. Şu kaçar mı ya? Kuzu ya.
Bakayım. Ana bir de sana kızdı la.
Aa, vallahi kızacak bir şey yok. Evde bekliyorlar.
<laughs>
Evde seni bekliyorlar kaç gündür. Selam ver arkadaşlara.
Rast gelsin kardeşim.
Eyvallah abicim. Biraz kanattık ama yapacak bir şey yok. Özür dilerim.
Özürümüzü de diliyoruz değil mi?
Tabii ki.
O kadar da kibarız yani.
Yani hayvan deyip geçmeyeceksin abi.
<laughs>
Bunlar olmazsa biz bu zevki kim verecek?
Doğru söylüyorsun. Eline sağlık kardeşim, rast gelsin.
Eyvallah abicim.
Arkadaşlar bir tane aldım. Ama çekecek kimse yok.
Ay yavrum benim be. Hay yavrum benim be. Yavrum benim yavrum. Evet arkadaşlar. Rast gelsin bakalım. Bir tane daha aldık yavru. Yalnız bu çakal benim sahtemi kopardı. Sahte burada. <laughs> Gel bakayım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel kuzum, nereye gidiyorsun? Güzel bir boy arkadaşlar. Güzel. Herkese rast gelsin bakalım. Sahtemi kopardı ama dışarıya almış. Güzel. Maşallah. Hadi rast gelsin. Arkadaşlar az önce balık aldığım yere geldim tekrar. Şöyle bir silikonum var. Otların içinde yüzüyor. Balık ısırdığı zaman da zoka buradan çıkıyor. Güzel bir silikon. Markası yok öyle. Her av bayinde bulabileceğiniz 10 lira. Fiyat performans silikonlarından bir tanesi. Beyaz, üzeri simli. Güzel simleri var üstünde. Şu an kameradan gözükmüyor ama güzel simleri var. Bakalım nasip olursa tekrar çalışmaya devam edelim burada. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar yavaş çekiyorum. Zaten bu silikon dibe takılmıyor. Otlara takılmıyor. Yavaş çekiyorum. Yavaş yavaş. Çok da güzel aksiyonu var silikonun. Bakalım. İnşallah bir tane daha alırız kuzu. Şu an dördüncü balığımızı çektik. Nasibimizde 4 tane varmış bugünlük. Daha saat sabahın 10.30'u. İnşallah bir şeyler alırız. Yalnız silikonun aksiyonu muhteşem. Bakalım. Rast gelsin.
Bu değil la.
Ha, var onda hala. O da değil. O öbürü.
Şu mu?
He o. Takılmış, birbirine takılmış. Yok o da değil la. Allah Allah. Şu mu?
Abi çekilin. Bu.
Dur.
Anam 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 anam.
İyi mi? Dur.
Anam anam.
Dur bekle bekle.
Anam anam anam.
Bekle la, bekle la. Şş, bekle.
Çabuk çabuk çabuk.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha aldık. Allah'ın izniyle. Oh maşallah. Gürkan'cığım kaldırsana bir balığı bakayım. Maşallah maşallah maşallah. Şu sigarayı alsaydın elinde. <laughs> Hadi rast gelsin. Bugün nasibimiz olmuş.
Eyvallah abi.
Maşallah iyi balık. Hadi bakalım. Hadi rast gelsin. Evet arkadaşlar, bugünkü avımızın sonuna geldik. Bugün avımız güzel geçti. Elhamdülillah. Artık oltalarımızı topladık, evimize gidiyoruz. Gürkan kardeşimle beraber. Kardeşim var mı diyeceğin?
Vallahi ne diyeyim abi. Bugünkü nasibimizi aldık çok şükür.
<laughs> Eline koluna sağlık senin de.
İnşallah senin de abi. İnşallah bir dahaki avlarda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
<laughs>